Demek istiyorum. Bu uyuşturucu denen pisliği kim abi sokaklarda sattırmazsa ben ona oyun vermek istiyorum. Kim sattırmaz abi şimdi Necmettin Erbakan şu an yaşasa o pisliğe din adamıydı bildiğin ya. Hakkınızı helal eder miyiz? Etmezdi abi. Ben 3 sene metamfetamin kullandım. 3 sene. Gittim Kurtuluş Vakfı'nda Balıkesir'de tedavi oldum geldim. Annelerimiz uyumuyor, babalarımız uyumuyor. Hala bu Afgan denen adamlar geliyor burada uyuşturucu satıyor. 150 lira, 200 lira uyuşturucu satıyorlar bu adamlar. Bunlara devlet göz yumuyor abi. Bizim analarımızın içi yanıyor, babalarımızın içi yanıyor. Herkes devlet millet diyor, vatan diyor, millet diyor ama gençlerimiz ölüyor abi. Benim bu arkadaşım, bu kardeşim ölecekse ben niye millete yani? Herkes geliyor diyor ki işte şunu bitirecek, şunu bitirecek. Abi benim bu kardeşim ölüyorsa bana ne milletten, bana ne vatandan ya. Geliyor elin Afganlısı 150 lira, 200 lira uyuşturucu satıyor ya bu memlekette.
Evet. İnşallah olarak hepsini inşallah çözeceğiz.